Herkese yeniden merhaba. Ben Göker Otomotiv Satış Danışmanı Zeynep Yavuz. Bugün sizlere Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasının faydalarını ve nasıl kullanabileceğinizi anlatacağız. İyi seyirler. Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasını iki bin on beş model ve sonrası Doblo'larda, iki bin on üç model ve sonrası Fiorino'larda ve tüm Egea modellerinde kullanabilirsiniz. Şahıs müşterilerinin yanı sıra kurumsal müşteriler de Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasını kullanabiliyorlar. Birden fazla araç ekleme özelliği sayesinde tüm araçlarını tek bir platformda görebiliyorlar. Aracın elektronik kontrol ünitesine takılan bir cihaz ve SIM kartı ile aktif hale gelen Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasını Google Play Store ve Apple Store'dan indirebileceğiniz Fiat Yol Arkadaşım uygulaması ile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Fiat Yol Arkadaşım Connect ile aracınızın haritadaki konumunu görebilir ve istediğiniz yerden görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda ne kadar süredir park halinde olduğu bilgisine de kolayca ulaşabilirsiniz. Birden fazla aracınız var ise bütün araçlarınızı da görüntüleyebilirsiniz. Aracınız sizde değilken hız ve mesafe limitini ayarlayabilirsiniz. Aracınız ayarladığınız limitlerin dışına çıktığında telefonunuza bildirim gönderilir. Yakınınızdaki Opet istasyonları, Fiat servisleri, nöbetçi eczaneler, A T M'ler gibi ihtiyacınız olabilecek tüm yerlerin konumlarına kolayca ulaşabilirsiniz. Yaptığınız yolculukların kaydını görebilir, kaç kilometre yapıldığını, süresini ve ortalama hızını inceleyebilirsiniz. Yolculuktaki hızlanma ve yavaşlamalarınızı kontrol edip sürüşünüzü iyileştirecek öneriler alabilirsiniz. Aynı zamanda yaptığınız rotayı da haritada inceleyebilirsiniz. Araç menzilini ve ne kadar yakıt kaldığını, aracınızın lastik durumunu, lastik basınç değerlerini ve olması gereken ideal değerleri, AdBlue seviye kritikliğini ve akü durumunu, bir sonraki bakıma kalan kilometrenizi görebilirsiniz. Üyelik bilgilerinizi, kayıtlı araçlarınızı, acil durum kontak bilgilerinizi görebilir, uygulama ayarlarını ilgili alanlardan yapabilirsiniz. Tüm yolculukların toplamına göre genel sürüş değerlendirmenizi görebilirsiniz.
Yolculukların toplam değerlendirmesine göre izin verdiğiniz takdirde profilinizin diğer kullanıcılar arasında hangi sırada olduğunu görebilirsiniz. Servis randevusu alabilir, servis işlem kayıtlarınızı inceleyebilirsiniz. Servis yerini, saatini, hangi işlemlerin ne kadar ücretle yapıldığını ve servis danışman bilgilerini görebilirsiniz. Aracınızın periyodik bakım listesini görebilir ve hangi bakımda neler yapılacağını inceleyebilirsiniz. Bir sonraki bakımınıza kaç kilometre kaldığını görerek randevu almaya geçebilirsiniz. Ayrıca bakımınız yaklaştığında bakım hatırlatması da alabilirsiniz. Fiat yetkili servislerinden favori servisinizi seçebilir ve harita üzerinden servisin konumunu görebilirsiniz. Uygulama üzerinden acil yol yardım hattını arayabilirsiniz. Bu sayede aracınızın konumu ve tespit edilen arıza bilgileri Fiat Müşteri İlgi Merkezi'ne iletilir ve size daha kapsamlı destek verilir. Airbag patlaması durumunda Fiat Müşteri İlgi Merkezi bulunduğunuz konuma ücretsiz ambulans gönderir. Ayrıca acil durumda aranacak kişi bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Connect üyelik yenileme, acil yol yardım paketi ve uzatılmış garanti ve benzeri satış sonrası hizmetlerini online uygulama üzerinden satın alabilirsiniz. Araç görselinin altındaki kilit ve bagaj ikonlarına tıklayarak kendi belirlediğiniz PIN kodunuz ile aracınızın kilitlerini istediğiniz uzaklıktan açıp kapatabilirsiniz. Aracınız anahtarsız bir şekilde konum değiştirdiğinde, örneğin aracınız park edildiği yerden çekiliyor ise telefonunuza çekilme uyarısı gelir. Aynı zamanda el freninizi çekmeyi unuttuğunuzda anlık ikaz bildirimleri de alırsınız. Ülkemizde kendi sınıfında ilk ve tek olan Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamasının kurulumu ve bir yıllık üyelik dahil ücretlerini öğrenmek için bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere ulaşabileceğiniz Instagram, Twitter ve YouTube adreslerimizi yan tarafta görebilirsiniz. Aynı zamanda dahili numaramızdan bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.